Kendinizi rahat hissettiğiniz bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın lütfen. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Burnunuzdan derin bir nefes alırken nefesinizin ilerleyişini izleyin. Geçtiği her noktayı nasıl açtığını hissederek diyaframınıza giden yol boyunca nefesinizi takip edin. Nefes aldıkça rahatlıyor ve verdiğiniz her nefesle gevşiyorsunuz. Bu meditasyonla zihnimizde bizi sınırlayan, ilerlememizi engelleyen inançlarımızı serbest bırakıp onları pozitif hislerle değiştireceğiz. Onun için lütfen öncelikle arınmaya niyet edin. Şimdi sol tarafınızda omzunuzun 5-10 santim kadar yukarısında siyah bir küre olduğunu hayal edin. Bu küre negatif inançları temsil ediyor. Şimdi sizi sınırlayan inanç kalıplarınızı belirlerken bunları başınızdan ya da ensenizden o siyah küreye aktığını ya da enerji alanlarınızdan aktığını, döküldüğünü imgeleyeceksiniz. Korkularımı şimdi bırakıyorum deyin ve dediğim gibi korkularınızın o siyah küreye aktığını imgeleyin. Endişe ve kaygılarımı bırakıyorum. Hastalıklarımı, bana ait olmayan, satın aldığım bakış açılarını, hastalanma korkumu bırakıyorum. Kendime kendim olma izni veremediğim tüm sınırlamaları, yok saymaları, taklit ettiklerimi, zor diye tanımladığım her şeyi şimdi ve burada bırakıyorum. Bırakın hepsi siyah küreye aksın. Kendi büyüklüğümü reddetmeme sebep olan hata, eksik, sorun diye gördüğüm tüm yargılarımı, başkalarından aldığım, bana ait olmayan tüm blokajları ve gözlemci etkilerini şimdi ve burada bırakıyorum.
Geçmişe dair tüm suçlamaları, pişmanlıkları ve yaraları, bunlara ait canlı tuttuğum tüm acıları, projeksiyonları şimdi ve burada bırakıyorum. Bırakın siyah küreye hepsi aksın. Biriktirdiğim her şeyi, tüm depoladıklarımı, özlem ve beklentilerimi, varsayımlarımı bırakıyorum. Şimdi ve burada bırakıyorum. Bırakın aksın. Toplumdan satın aldığım tüm korku, endişe ve kaygıları şimdi ve burada bırakıyorum. Bırakın size ait olmayan tüm endişe, korku ve kaygılar. Niyet edin, aksın o siyah küreye. Aklınıza şimdi gelen başka negatif duygu ya da düşünceleriniz de varsa bırakıyorum deyin ve hepsini o siyah küreye akıtın. Şimdi siyah küreyi iki elinizle birlikte alın durduğu yerden ve tam önünüzde tutun ve bakın ona. O kürenin içinde artık ihtiyaç duymadığınız, sizi engelleyen, sınırlayan inançlarınız, programlarınız, yeminleriniz var. Onların tamamını artık göndermeye hazırsınız. Şimdi küreye şöyle söyleyin. Sizi görüyorum. Sizi yarattığım ve bunca zaman canlı tuttuğum için özür diliyorum. Bana çok hizmet ettiniz. Teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Artık yeni hayatımda size ihtiyaç duymuyorum. Şimdi ışığa dönüşün deyin ve fırlatın topu yukarıya doğru. Kürenin gökyüzünde bir dinamit lokumu gibi patladığını ve bembeyaz bir havai fişek gibi patlayıp yok olduğunu imgeleyin. Hepsi silindi, iptal oldu, yok oldu.
Şimdi dikkatinizi yeniden kendinize yönlendirin. Bu kez sağ omzunuzun üzerinde pırıl pırıl gece mavisi renginde bir küre olduğunu imgeleyin. Bu kürenin içinde sizi güçlendiren, yükselten inançlarınız ve duygularınız var. Sizi destekleyen inançlarınızı ve duygularınızı uyandırmanızı sağlayacak bu küre. Işıl ışıl bu kürenin enerjisi tüm hücrelerinizde pozitif inançlarınızın uyanmasını sağlayacak. Kürenin enerjisini hissedin ve benim ardımdan tekrarlayın lütfen. Hayatım giderek kolaylaşıyor. Rahat ve huzurlu olmayı hak ediyorum. Sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Bolluk bereketi alıyorum, kabul ediyorum. Sevgi benim doğal varoluş halim. Hayatın akışına güveniyorum. Hayatın sevinçlerine kendimi açıyorum. Mutluluk hissinin bedenimden, hücrelerimden tüm hayatıma yayılmasına izin veriyor. Pozitif düşünmeyi seçiyor. Hayatımdaki ve çevremdeki güzellikleri görmeyi seçiyor. Ve bunlara şükran duyuyor. Şimdi bu parlak gece mavisi küreyi durduğu yerden alın ellerinize. İki kaşınızın tam ortasına, üçüncü gözünüze yerleştirin ve şöyle bir emir verin beyninize. Uyan, uyan, uyan. Küre bedeninize girdiği andan itibaren bedeninizde, tüm hücrelerinizde, tüm enerji kanallarınızda pozitif duyguların uyandığını hissedin. Tüm hücreleriniz ışıl ışıl parlamaya başlıyor. Kendinizi güçlenmiş ve mutlu hissediyorsunuz. Bir süre bu rahatlığın tadını çıkarın. İçiniz gülümsüyor.
Şimdi hazırsanız derin bir nefes alın. Yavaş yavaş gözlerinizi açın ve ana geri dönün.